Herkese merhaba. Ben Hüseyin Gökçakıl, Bütçesiz Kamera ekibinin yeni oyuncularındanım. Konservatuvar okuyorum. Bu konuda çok heyecanlı olduğumu söylemek isterim öncelikle. Bu benim ilk podcast deneyimim olacak. Daha önce amatör olarak internet radyolarında birkaç kez konuştuk, çalıştık arkadaşlarımızla beraber ama podcast konusu ciddi bir iştir diye düşündük ve bu ciddiyete ben ne kadar hazırım bilmiyorum. O yüzden baştan söylemek istiyorum. Sürçülisanım olursa affola. Bu biraz pazarlık gibi oldu. Seyirciyle baştan pazarlık genelde olmuyor sahnelerde ama dinleyiciyle ne kadar olur bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden şimdiden tekrar e, sürçülisan edersem affola diyerek başlamak isterim. E, ben Hüseyin Gökçakıl, Bütçesiz Kamera'nın yeni oyuncularındanım. Podcast konusunda ilk deneyimim ve size elimden geldiğince hikayeler anlatmak isteyeceğim. Hikayeler anlatmaya çalışacağım daha doğrusu. E, çünkü ben konuşmayı çok seviyorum. Konuşmayı çok sevdiğim için e, hikaye anlatmak ya da bir şey anlatmak benim her zaman için tercih ettiğim bir şey. İstediğim bir şey daha doğrusu. Bu yüzden ya politikacı olacaktım ya müzisyen olacaktım kalabalıklara hitap etmek için ya da sahnelerde sanat insanı olacaktım veya tiyatro işçisi diyorum ben buna. Ben tiyatroyu seçtim. Çünkü politika benden olmaz yani. Çok şey geliyor bana, uzak geliyor politika. Yalan söyleyemiyorum falan. Ee, bir diğeri mesela müzisyen olup sahnelerde e, kalabalıklara hitap etme konusu da pek şey değil. Benim dilim değil daha doğrusu. Ama konuşmak ve anlatmak konusuna gelirsek işte orada çok derdim var. E, ve şunu görüyorum. Derdi olan bir sürü insan var ve bu insanlar konuşamıyor. Konuşursak neler olabilir? Ya da ne yapabiliriz? Susmayın, konuşun demek için ben de bir girişimde bulunacağım. İlk yayınım olduğu için her şey olabilir. Gerçi bu bir podcast yayını, kurguda atabiliriz aslında ama atmak istemiyorum. Size olduğum gibi çıplaklığımla gelmek istiyorum. Olası her türlü problemden ben sorumlu olacağım. Ama sizin de katkılarınızı ve desteklerinizi bekliyor olacağım. Yorumlarınıza göre ya konuşmaya devam edeceğiz hep birlikte, ben sizleri de almak istiyorum zaman içerisinde, ya da susacağız. Ama bu kadar çok insanın sustuğu bir yerde bizim de susmamız ne kadar mümkün veya ne kadar doğru olur, o tartışılır. O zaman eğer hazırsak başlıyoruz. Akoza Kaptan başlıyor.
E, öncelikle ismin anlamını çok soran arkadaşlarım olmuştu bana. Ben demiştim ki ilk podcast'i dinleyince anlayacaksınız, duyacaksınız. Ama tabii sonra bizim sağ olsun e, Upturned Talks Eray, ah Eray, Eray ve Kerem duramadılar, ifşa ettiler ismini programın. Akoza Kaptan. Akoza Kaptan ne demek? Hemen o konuya değinmek istiyorum. Akoza, argoda ya da sokak dilinde, ki sokaklarda büyüyen bir nesiliz. Gerçi çok da büyük sayılmayız yaş olarak ama. E, akoza konuş demek, susma demek. Neden susuyorsun? Konuş, bir şeyler de sen söyle. Akoza etmek, konuşmak manasına geliyor. Kaptan da şuradan geliyor. Ben e, tanıştığım insanlara, yeni tanıştığım insanlara kaptan derim. Çünkü ben yeni tanışmaları, daha doğrusu yeni tanışmak ne demekse tanışmak zaten yeni oluyor. E, <laughs> tanışmaları çok seviyorum. Tanışmaları çok sevdiğim için de insanlara genelde kaptan demeyi tercih ediyorum. Başlarda ismini sormuyorum mesela. Nereli olduğunu sormuyorum. Ne iş yaptığını soruyorum. Merhaba kaptan diyorum. E, bu benim için bir alışkanlık oldu zamanla. Bazen e, kral diyorum. Salla kral falan tarzı muhabbetlerimiz oluyor. Bu kaptan konusu da buradan geliyor. İşte ben de konuş kaptan, susma. Sen de konuş. Hani herkes e, dile getirsin derdini. Çünkü biz ne yaşıyorsak konuşmadığımızdan, iletişim kuramadığımızdan kaybediyoruz. Ben bunu düşünüyorum. Bu yüzden bunca çabam, bunca hikaye anlatmak kaygım. Hikaye dediysem öyle ahım şahım şeyler değil ha. Görmediklerimiz, belki göremediklerimiz ya da görmek istemediklerimiz. Çünkü gözden ırak olan gönülden de ırak olur. Her konuda bu geçerli. E, sosyal mesaj e, verme derdim yok ama gerçekten bu çok e, işimize yarıyor hayatta. Gözden ırak olup gönülden ırak olma muhabbeti. Öncelikle buradan Mehmet Emrah Kurt'a çok teşekkür etmek istiyorum. Kendisi hem arkadaşım hem de yönetmenimiz. Ee, böyle bir proje, fikir konusunda Kerem, özellikle Kerem Atasavun sınıf arkadaşım oluyor kendisi. Kerem Atasavun'un ve Mehmet Emrah Kurt'un girişimleriyle başlayan bu podcastler umarım ikinci bölümde son bulmaz. E, çünkü ben ilk bölümünü heyecanlattıktan sonra daha çok konuşacağım. Ben açılırım da, benlik sıkıntı yok. Ama ben açılmadan önce sizleri de böyle kırmamaya ve incitmemeye çalışıyorum. Çünkü ben açıldıktan sonra biraz uzun konuşuyorum ve bu yayında mümkün mertebe kısa tutacağım. O yüzden bir, bir on dakika, on beş dakika konuşup gideceğim. Çünkü alışırsam gerçekten konu uzayacak ve uzun konularda tam bizim işimiz. Çünkü konu uzun arkadaşlar. Şimdi gelelim asıl meselelerimize. Karantina bize ne yaptı? Aslında her şey buradan başladı. Karantinanın bu süreci, yaşadığımız eve hapsolma durumu, kapalı kalma durumları, çoğu insanda ters tepki gösterirken ben hiç rahatsız olmadım mesela. Ben çünkü normalde de home office çalışıyorum. E, dışarıdan çalışıyorum, evden çalışıyorum daha doğrusu. Karantina döneminde insanlar çok kitap okuyabiliyorlar, çok düşünebiliyorlar, bol bol oyun oynayabiliyorlar, film izleyebiliyorlar. Online tiyatro meselesi var bir de.
Neyse ona geliriz tekrar. Bunları yapabiliyorlar. Ee, bu konularda ben bunların çoğunu yapamıyorum. Çünkü yapamıyorum. Çünkü neden? Vaktim yok. Vaktim nereye gidiyor? Vaktim çalışmalara gidiyor. Ama artık bundan sonra kendi hayatımı disipline ederek pek çok disiplinsiz insana örnek olmamak açısından bu toparlama işine girişeceğiz. Bu yüzden karantinada çok şey gözlemlemeye çalıştım. Karantinada o kadar çok kendimizi sorguladık ki isteyerek ya da istemeyerek ilişkilerde bir çatlama patlama oldu. İnsan boşaldı. Yani psikolojik boşalmalar yaşıyoruz. Çin'de yaşanan boşanma vakalarının artması mesela bu boşalmalara bir örnek. Tabii insanların çatışmadan kaçabilmesi gerekiyor. Ve ben çatışmadan kaçabilmek için böyle konuşmayı tercih ediyorum. Ve artık bunu da kayıt altına alacağız. Normalde ben Instagram üzerinden içerikler üretiyorum. Tabii bu çok ciddiye alınacak şeyler değil. Daha çok böyle gülüp geçelim, eğlenelim tarzında içerikler oluyor. Derdimi anlatmaya çalışıyorum. İşte hikayelendirmeye çalışıyorum. Acemiyim bu konuda. Elimden geldiğince girişimde bulunuyorum. Girişimciyim aslında çünkü yapa yapa öğreniyorum. Bu benim okul maceramda da böyle oldu. Hayat maceramda da böyle olacak. Her gün yeni bir deneyim. Welcome to my world tadında yaşıyoruz hayatı. Karantinada bize ne oldu? Aslında e, ilişkilerimiz ve e, çevremizi çok gözden geçirdik. Ben sürekli görüştüğüm insana karantinada görüşememeye başladım. Sürekli görüştüğüm insanlarla. Bu insanlar manik depresif bozukluklarıyla boğuşmaya başladılar. Bazı insanlar odalarından çıkmamaya başladılar. E, haliyle insanın kendine olan e, yakınlığı ne kadar artarsa başkalarına olan yakınlığı o kadar uzaklaşıyor gibi bir durum ortaya çıkmaya başladı. Bu da haliyle beni mesela yordu. Bazı arkadaşlarımla bu konuda mesafeler oluştu aramda ama benim haberim yok daha. Yani daha bana söylemediler bunu ama belli oluyor. Sizin de başınıza geliyordur bu tarz şeyler. Karantinada mesela herkes kendinden bir şeyler vermeye çalıştı. Çok gariptir. İnsanların kendinden bir şey verdiği durumlar azdır. Maddi ya da manevi, manen durumlar şu karantina döneminde çok fazla olmaya başladı. Ben özellikle evden şiir okuyan üstadlarımıza, sanatçılarımıza, tiyatrolarını, yayınlarını halka açan, YouTube üzerinden yayınlayan sanatçılarımıza, üstadlarımıza, yani sesim ulaşmıyordur belki onlara, önemli değil ama şükranlarımı sunmak istiyorum. Büyük teşekkürlerimi etmek istiyorum. Arşivlenen o eski oyunları bize izlettirebildikleri için. Ama tabii şöyle de bir şey var. Bunu gerçekten sanatsız kalmamak için, en azından tutunabilecek bir dalımız olsun diye çatışmadan kaçabilmek amaçlı yapan üstadlarımızdan ziyade ciddi P R aracı olarak kullanan sosyal medya canavarları da oldu. Son dönemlerde buna sıkça rastlıyoruz. Mesela evde tiyatro tanımı karantinada artmaya başladı. Evinden tirat oynayıp paylaşmalar. Velhasıl kelam böyle konular çok olmaya başladı karantinada. Herkes evinden tiratlar sahneliyorlar, istedikleri oyundan parçalar koyuyorlar, paylaşıyorlar falan. İkinci gün kaldırıyorlar ama geriye.
Neden? Çünkü alışık değiliz, değil mi? Böyle sanatın yüce egosu, sanatın yüce varlığı bize bu konuları çok uzak tutuyor. Yani ego olarak algılamayalım bu durumu ama insan neyi yapamıyorsa ya da neyi yapmaya enerjisi yoksa, girişim yoksa ondan biraz uzaktır ya haliyle, haklı olarak. E, bu karantinada herkes birbirinden gaz alarak bir sanatsal performa durumu başladı ve gelen yorumlardan sonra ortalık karıştı. Mesela sosyal medya fenomenleri, sanatın sanat olarak kalması, halka mal olması ya da mal olmaması gibi durumlar var. Büyük sanat egosuna sahip olan insanlar bir şey paylaştıktan sonra mesela bir şiir okumak, gelen yorumlardan rahatsız olup performanslarını ve paylaşımlarını kaldırmaya başladılar. Hatta bu da yetmemiş gibi Twitter'dan linç kampanyaları başlattılar. Ama kendileri mesela sosyal medya insanlarına ya da herhangi bir şekilde kısa film üreten insanlara, kendi filmini çekmeye çalışan insanlara vesairelere demediklerini bırakmazken yaptıkları bir performansa gelen yorumlardan sonra bu kadar derlenmeleri, bu kadar sinir küpü olmaları onları gerçekten yıprattı ve Twitter'dan linç kampanyası dahi düzenlediler. Üstadlara yorum yapılınca mı sıkıntı oluyor gibi sorunlar çıkmaya başladı. Ben herkese saygı duyuyorum. Herkes bu işin emekçisi, herkes kalbinin ekmeğini yiyor, herkes bu işte bir çaba gösteriyor. Performans, sanat, bunlar tamamen hissedilerek yapılan işler. Ama işin böyle eğlence ya da eğlenme, dalga geçme konularına gelmesi de tamamen egoların suçu. Karantina bize yeni hikayeler çıkarttı, yeni hikayeler yarattı. Alışık olmadığımız hayatlara alışıyoruz. Mesela evden çalışmak. Ben evden çalışan bir insanım, home office, ama yıllarca home office'e karşı duran insanların ve bu işi yürüyemeyeceğini savunan insanların bir şekilde bu işin peşinden koşması ve home office olarak bütün ofisini, bütün beyaz yakayı idare etmesi durumu büyük ve ciddi bir dönüşümün galiba göstergesi oluyor. Ama sanat da tabii bu durumdan geri kalmıyor. Evde tiyatro, kamera karşısında tirat atmalar, performanslar vesaire. Sahnede olanın sahnede olması gerektiğine inanıyorum ben aslında biraz. Yani sahne başka, sosyal medya içerikleri başka, sinema içerikleri başka, şarkı, türkü, sanat, sepet. Bunların hepsinin yerinin ayrı ayrı olduğunu düşünüyorum. İlla ki bir yerler bir yerlerle kaynaşacaksa kaynaşma olması gerektiğine inanıyorum. Yani oradaki olan bir şey, sahnedeki bir şey olduğu gibi kameranın karşısına koyarsanız, özellikle bu televizyon değil, sinema değil, sosyal medya ise herkesin rahatlıkla yorum yapabildiği ve fikirlerini iletebildiği bir mecraysa gerçekten büyük sıkıntı oluyor. Bu yüzden sosyal medyada sanatın evrilmesiyle alakalı ciddi gözlemlerim var. E, ciddi sıkıntılar olduğunu düşünüyorum. Şu an sizi sıkmak istemiyorum çünkü yeterince uzun konuştuğumu düşünüyorum. Evet, gelelim en civcivli konuya.
Karantinada kadın erkek ilişkileri. Başlamadan biten ilişkiler, başlayamayan ilişkiler, karantina döneminde yaşanan garip olaylar vesaire vesaire. Buradan Eray Başkan'a teşekkürlerimi sunmak istiyorum bana böyle bir malzeme verdiği için. Karantinadaki ilişkiler kendini her boyutuyla öne çıkartıyor. Bu Çin'deki boşanma vakalarının ilişkilerin üzerindeki etkisi mesela bitmeyle aynı noktada. Yani Çin'de boşanma varsa bizde de bitme var. Erken bitme var. Erken bitme sorunu var. Erken ilişkilerin bitmesi sorunu var. Bu neden oluyor? Az önce de bahsettiğim gibi galiba çatışmadan kaçabilme konusuyla alakalı oluyor. Çatışmadan kaçabilmek ve kaçamamak, işte bütün mesele bu. Bunu ilk fırsatta farklı şekillerde yorumlamak istiyorum. Bu şu an benim için tamamen doğaçlama bir yayın ve tamamen içimden gelerek konuşuyorum. Herhangi bir hazırlığım yok. Bunun olmasını istemedim. Hazırlıksız girdim. Dolayısıyla konu farklı yerlere gitmiş olabilir. Toparlamaya çalışmış olabilirim ama toparlamak istemiyorum. Dağılsın istiyorum ki her bölümde tekrar toparlayalım, üzerine gidelim ve bundan sonraki bölümlerim genelde konuklu olacak. Konuklu olan bölümlerde pek çok sürpriz isim de gelebilir. E, sözünü vermek isterim şimdiden ve mesela bir sonraki bölüm için güzel bir sürprizim olacak. Tabii siz e, beğenirseniz, yorumlarınızı esirgemezsiniz. Çok merak ediyorum. Normalde sahnede seyirciyle birebir ilişki oluyor ve alkışlı olsun, başka reaksiyonlu olsun cevabını görebiliyorsun. Sosyal medyada keza öyle oluyor. Sinemada öyle oluyor ama podcast durumu biraz garip. Mesela radyo durumu çok garip. Göremiyorsun, konuşuyorsun, havaya konuşuyorsun belki. Buradan da sebat etme durumu çıkıyor. Yani konuştukça altından farklı konular çıkartabiliriz. Ama ben bu kadar dallandırıp budaklandırmak yerine konuyu toparlayıp kapatmak istiyorum. Bu kadar konuştuğum galiba yeter. Sizin de başınızı şişirdim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Yorumlarınızı esirgemeyin. Fikirlerinizi bekliyorum. Eray gibi ses tonu oylaması yapmayacağım. Çünkü ben bu konuda oldukça başarısızım. Bakalım zaman neler gösterecek. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Ben Hüseyin Gökçakıl ve Akoza Kaptan birinci bölüm bitti.